Selamünaleyküm kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Örnek cümleleriyle Arapçada en sık kullanılan yüz fiil çalışmamızda ilk yirmi fiili sizlerle örnek cümleleriyle birlikte paylaşmıştım. yirmi bir otuz arası fiilleri ise şimdi bu videoda paylaşacağım. Evet, yirmi birinci fiilimize gelebiliriz. Peki. yirmi birinci fiilimiz şeribe yeşrabu şurbun. İçti. Şeribe yeşrabu şurbun. Örnek cümlelerimize bakalım. Yeşrabu ebi el kahve ba'de ta'am. Yeşrabu ebi el kahve ba'de ta'am. Babam yemekten sonra kahve içer. İkinci cümlemiz. Kullu ma tef'aluhu'l kıtat huvel ekl ve'ş-şurb ve'l-la'ib ve'n-nevm tavalen nahar. Kedilerin bütün yaptığı şey yemek, içmek, oynamak ve gün boyu uyumaktır. Üçüncü cümlemiz. Şeribtu kûbe mâ'in bâriden kable kalil. Az önce bir bardak su içtim. yirmi ikinci fiilime bakıyorum. İsteykaza yastaykizu istikaz. Uyandı demek. İsteykaza yastaykizu istikaz. Uyandı. Nehada. Efâka. Eş anlamları nehada, efâka. İsteykaza Enes min nevmihi mubekkiran ke'adetihi lizzehâbi ilel amel. Enes her zamanki gibi işe gitmek için erkenden uyandı. Gaden yevmul ahad la da'i lil istikazi mubekkiran. Yarın pazar, erken kalkmaya gerek yok. Meta testaykizu adeten. Genellikle ne zaman kalkarsın? Meta testaykizu adeten. yirmi üçüncü fiilimiz değerli dostlar. Nâme yenâmu nevmun. Uyudu. Nâme yenâmu nevmun. Uyudu. Cümlelerimize bakalım. Nemil en ve seuqizuke inde salatil fecr. Şimdi uyu, ben seni sabah namazında uyandırırım, kaldırırım. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Yebdu enneke mut'ab. Hellâ nimte kalilen. Yorgun görünüyorsun, biraz uyumaz mısın? Elem testati'un nevm. Uyuyamadın mı? Son cümlemiz nâme fiilimizle ilgili. yirmi dördüncü fiilimizle devam ediyoruz. Gasele yagsilu gaslun. Yıkadı. Gasele yagsilu gaslun. Örnek cümlelerimize bakalım. Gaselet rabbetul beytil atbaka vel akvabe ba'de en keneset gurfetel culusi. Ev hanımı oturma odasını süpürdükten sonra tabakları ve bardakları yıkadı. Senagsilu ma'a sadiki seyyaretenel mulevvesete ba'de kalil. Birazdan arkadaşımla kirlenmiş arabamızı yıkayacağız.
Hel inteheyti min gasli suhayni ya valideti. Anne bulaşık yıkamayı bitirdin mi? Son cümlemiz gasele fiilimizle ilgili. yirmi beşinci fiilimize devam ediyorum. Nazzafe yunazzifu tanzif, temizledi. İlk cümlemiz İzâ kunte turidu en tetemetta'a bi esnânin selimetin ve sahhiyye fe aleyke en tunazzifaha bil furşâti bintizamin. Sağlıklı ve sağlam dişlere sahip olmak istiyorsan onları düzenli olarak fırçalamalısın. Nazzafetil munazzifetu gurfetel muzâkerati tanzifen kâmilen. Temizlikçi bayan çalışma odasını tepeden tırnağa temizledi. Seyunazzifu ummalul belediyeti şari'a ba'de intihai suq şa'bi. Evet, burada değiştirmiştim ben bu ifadeyi. Belediye işçileri olacak. Onu düzeltelim inşallah, tavsiye edelim. Belediye işçileri halk pazarı bittikten sonra caddeyi temizleyecek. yirmi altıncı fiilimiz değerli dostlar. Ee, ummalu, temizlik işçileri de, diyecek olursam da ummalu tanzif demem gerekiyor. Evet. Derase yedrusu dersun dirasetun, çalıştı, okudu anlamında. Tedrusu talibatu lil imtihanati nihaiye fi mektebetil camiati. Kız öğrenciler üniversite kütüphanesinde final sınavlarına çalışıyorlar. İkinci cümlemiz. Uhtiyel kubra tergabu fi diraseti tıbb fi camiatin meşhura. Ablam ünlü bir üniversitede tıp eğitimi almak istiyor ya da tıp okumak istiyor. yirmi yedinci fiilimiz tealleme yeteallemu teallum. Met tarikatul ahsen li teallumi lugatin ecnebiyye. Bir yabancı dili öğrenmenin en iyi yolu nedir? Bir yabancı dili öğrenmenin en iyi yolu nedir? Teallemtu qiyadete seyyarete indema kuntul eşrine min umri. Araba sürmeyi yirmi yaşımdayken öğrendim. Safara ibnu carina ila Mısır key yeteallemel lugal arabiyye. Komşumuzun oğlu Arapça öğrenmek için Mısır'a yolculuk yaptı. Mısır'a gitti. yirmi sekizinci fiilimiz fehime yefhemu fehmun. Asif lem efhem. Hel yumkinu şerha hallin şerha halli هذه المسألة الرياضية مرة أخرى. آسف لم أفهم. هل يمكن شرح حل هذه المسألة الرياضية مرة أخرى؟ Üzgünüm, anlamadım. Bu matematik probleminin çözümünü yeniden açıklar mısın? Fehimet tullâbu şerhal üstaz ceyden. Öğrenciler hocanın açıklamasını iyice anladılar. yirmi dokuzuncu fiilimiz Arafe ya'rifu marifetun ya da irfanun. Bu mastarlar kullanılabilir. La ahade fil hayyi kullihi ya'rifu sebebe maradih. Mahallede hiç kimse hastalığın sebebini bilmiyor. Lem akun arifu anke ihtimameke bil musika. Senin müziğe ilgi duyduğunu bilmiyordum. İtma'in len ya'rife ahadun bi emrihi bi emri hâzihi ru'ya ebeden. İçin rahat olsun, hiç kimse bu rüyadan haberdar Olmayacak. Evet, bu videomuzda son fiilimiz, otuzuncu fiilimiz değerli dostlar. Havale yuhavilu muhaveletun, çalıştığı, girişimde bulunan, Arapçada sık kullanılan fiillerden bir tanesi. Tuhavilu duvelul alemi icade hallin li muşkileti şarkıl avsat. Dünya devletleri Orta sorununa çöz-, Orta Doğu sorununa çözüm bulmaya çalışıyor. Tearradat Türkiye li adidin min muhavalatil inkilabil askeri. Türkiye çok sayıda askeri darbe girişimine maruz kaldı. Haveltu en efhemel mevkife velakin lem astati'. Durumu anlamaya çalıştım ancak anlayamadım. Havil marraten uhra, bir kez daha dene. Videomuzda da on fiil görmüş olduk. İnşallah istifade etmişsinizdir. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yeni videomuzda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Kolay gelsin.